Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yaprak sarmak istedim. Çünkü tam yaprak zamanındayız. Ben de bu Mayıs ayını kaçırmadım. Kaçırmadan bunu değerlendirip sizlerle beraber bir yaprak sarması yapmak istedim. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz üç su bardağı yıkanmış süzdüğümüz pirinç, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası, tuz, karabiberimiz, kırmızı biberimiz, kuru nanemiz, iki üç tane nanemiz var. Dörtte bir oranında maydanozumuz var, taze maydanoz. üç orta boy kuru soğanımız ince doğranmış. Yarım limon suyu, biraz nar ekşisi ve en baş başroldeki arkadaş yaprağımız. Yaprağımızı aldım pazardan. Yıkadım güzelce. Sıcak suya şöyle bir batırdım, sararttım, çıkardım. Suyunu süzdüm. Taze olduğu için çok fazla haşlanmanıza gerek yok. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Ha, unuttum. Ee, zeytinyağı var. Yarım çay bardağı zeytinyağı koydum. Üzerinde ayçiçek yağını ilave ettim. Karıştırdım. Malzemelerimizi şimdi ekleyelim. Soğanımızı koyalım. Soğan bol olduğu zaman sarmanın lezzeti de güzel oluyor bence. Salçamızı ilave ediyoruz. Nane maydanozumuz. Kuru nanemizden şöyle bir gezdirelim. Sarmanın içinde fıstık koyan var. Benim tercihim değil. Üzüm koyan var. Tercihe bunlar tercihe göre değişiyor. Yağımızı gezdirelim. Eğer bakarsınız yağ az olduğu takdirde sarmanın üstüne de şu sosla beraber yağımızı gezdirebiliriz. Biraz limon ekşisi. Yaprağımız ekşi ama olsun. Yine de ben istedim koymayı. Azıcık nar ekşimiz. Çok acı olmayacak şekilde biraz kırmızı pul biber. Biraz karabiber. Az miktarda da tuz. Çünkü salçamız tuzlu.
Bu kadar yeter. Baktık ki eksik, tekrar yine üzerine koyabiliriz. Evet, şimdi malzemelerimizi karıştıralım. Yaprak iç malzememizi karıştırdık. Şöyle gördüğünüz gibi içimiz hazır. Şimdi yaprağımızı sarmaya başlayabiliriz. Hazırladığımız içten ve yapraktan bir miktar aldık. Sarmamız sarmaya başlıyoruz. Bu şekilde kuplarını tencerenin altına koyacağız. Onun için ayırdım arkadaşlar. Yapraklarımızın sonuna geldik. Evet, yapraklarımızı sardık, bitirdik. Biraz içimiz arttı. Onu da daha sonra değerlendireceğim. Bunları da tencerenin dibine koymak için ayırdım. Şimdi dizme işlemine geçebiliriz. Yeniden merhaba arkadaşlar. Sarmalarımızı bitirdik. Şimdi dizmesine sıra geldi. Dibine sarmaların, yaprakların parçalarının köklerini biraz yapraklardan koydum. Köklerini koydum. Dik dik diziyorum. Sarmalarımızı tencereye yerleştirdikten sonra tekrar görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sardığımız yaprakların dizimini bu şekilde yaptık. Tencereyi doldurduk. Arta kalan yaprakları da soslayıp şu şekilde üzerine dizeceğiz. Bir tek sosumuz kaldı. Pişirirken onu da göreceğiz inşallah. Şimdi bitirdiğimiz, dizdiğimiz sarmamızın sosunu hazırlayalım. Sosumuzun içine bir kaşık salça, domates salçası kullandım ben. Az miktarda sıvı yağ, biraz karabiber, az miktarda da tuz ilave ettim. Biraz sulandırdığımız salçamızı yavaş yavaş gezdireceğiz. Sosumuzu hazırladık. Şimdi bir adet soğanımızı halka halka doğrayıp üzerine diziyorum ben. İsteğe göre sarımsak da koyan var. Domates de koyan var. Arzuya göre istediğinizi koyabilirsiniz. Şimdi sosumuzu gezdirelim üstüne.
Evet, bu şekilde ağzını kapatıp kısık ateşte pişene kadar, yumuşayana kadar pişireceğiz. Sosumuzu döktük. Üzerine ıslatıp sıktığım yağlı kağıdı şu şekilde kapatıyorum. Buharıyla daha güzel pişsin diye. Bu şekilde kısık ateşte yumuşayana kadar pişireceğiz arkadaşlar. Evet, sarmamız pişti. Bakalım. Yağlı kağıdımızı alalım, fırın kağıdımızı. Evet, şimdi sunuma geçebiliriz arkadaşlar. Afiyet olsun.